Oğlum.
Gel, gel, gel oğlum. Huysuz musun bugün?
Tekbir, Allahu Ekber. Tekbir, Allahu Ekber. Hadi oğlum. Kuşu 2018 yılında kızıma doğum günü hediyesi olarak aldık. Aileyle bağında eşim Zinnet onunla ekstra ilgilenerek ona birçok kelime öğretti. Bu şekilde kuşumuz birçok kelimeyi çok rahatlıkla konuşabiliyor. Öğrenme süreci aslında zor değil. Biraz ilgilendiği zaman, birkaç gün aynı kelimeyi tekrar ettiğimiz zaman sonra bir bakıyoruz ki biz kendi aramızda sohbet ederken o öğretmeye çalıştığımız kelimeyi kendisinin konuştuğunu fark ediyoruz. En son zaten tekbir Allahu Ekber kelimesini konuştu. Bunu da gayet net bir şekilde söylüyor zaten. Hepsi şaşırıyorlar, ilgi duyuyorlar, kuşla konuşmaya çalışıyorlar. Ama beraber böyle konuşalım dediğim zaman olmuyor. O kendisiyle ilgilenmediğimiz zaman daha çok konuşuyor kendiliğinden.
O bize geldiğinde 3-4 aylıktı, çok küçüktü. Çocuklar okula gittiğinde zaten biz onunla baş başa kalıyoruz. Ben burada işte yanına oturdum. Alışması için kafesten çıkarmıyoruz hemen zaten başlangıçta. Tek kelime olarak çalışmaya başladım. Öğretmek için gayret sarf ettik özellikle. İşte cici kuşum sürekli tekrarlıyorum burada otururken tekrarlıyorum. Birkaç gün sonra hani onu söylemeye başladığı zaman ikinci bir kelime başlıyorum. Şöyle yapıyorum mesela cici kuşum, aşkım aşkım. Bunu sürekli tekrarlıyorum. Bunu söylemeye başladığı zaman diğer bir kelimeye geçiyorum. İşte alo babacığım. Aynı şekilde üçünü tekrarlayarak. Bu şekilde sırayla.
Tekbir, Allahu Ekber. Tekbir, Allahu Ekber. Tekbir, Allahu Ekber.
Çağır oğlum babaya. Alo babacığım. Barış, anneciğim, ne yapıyorsun oğlum? Barış, anneciğim, ne yapıyorsun oğlum? Cici kuşum, cici kuşum, aşkım aşkım, aşkım aşkım. Alo babacığım, alo babacığım. Tekbir, Allahu Ekber. Tekbir, Allahu Ekber. Yerim seni tatlışka. Yerim seni tatlışka.
Tekbir, Allahu Ekber. Tekbir, Allahu Ekber.
Evde yalnız kaldığı zaman mesela biraz daha içine kapanıyor. Eve giren birinin dış kapının sesini bile duysa hemen oradan size selam vermeye başlıyor. Konuşmaya ötmeye başlıyor.